O yediğin yumuşak şeker ne aromalı acaba?
Pişmanlık ve ahududulu. Tilly, korkunç hissediyorum. Akşamı mahvettim. Bu evdekilerin yüzüne bir daha bakamayacağım. Taşınmam, kulübede yaşamam gerekecek. Utanç kulübesinde.
Doğru, işler yolunda gitmedi. Ama benim tanıdığım Cricket ailesi söz konusu olduğunda vazgeçmez. Bu yüzden de o biftekler için geri dönmeliyiz.
Mahsur kaldık. Buradan nasıl çıkabilirim?
Farelerin girdiği gibi.
Acil durum çıkışı.
<laughs>
Evet, bu akşam biftek yiyemeyeceğiz. <laughs> Ama belki kalanlarla bir şey yapabilirim. Bir bakalım ne var. Hala bir turp, biraz kişniş var. İki yumurta var. Ve su tabancası mı? Cricket, bunu sepete koyma demiştim sana. Cricket, Cricket. Tilly, kardeşine olanak sağlamayı bırakmalısın.
Biliyorum ve özür dilerim. Bu yüzden bulduğum çöplerden sana bir özür kolyesi yaptım babacığım.
Ha özrün kabul edildi. Şimdi onu at ve beni yukarı kaldır.
Dayanın biftekler, geliyorum. Hah, iyi durumdalar. Bu da ne? Robot mu?
Dikkatli ol. O pakette ne olduğunu bilmiyoruz. Tek bir hareketle patlayabilir.
Yapma şunu. Beni geriyorsun.
Dikkatli ol. Tamam. Yavaş.
Ho, nereye gitti? Dur bir bakalım.
Bombayı o büyük sıçan aldı. Yakala!
Halledeceğim.
Takip ediliyor, takip ediliyor.
Timsahlar için gözünüzü dört açın. Onlar doğanın hırsızlarıdır.
Tamam anne.
Aa, benden uzak dur robot.
Takip ediliyor, takip ediliyor, takibe devam ediliyor.
Burada neler oluyor?
Hadi Cricket.
Biftekleri aldım. Hadi gidelim. Hayır.
İyi yakalayış.
Sağ ol Carol.
Merkez bomba imha ekibi. Paket güvenli. Metro çalışmaya devam edebilir.
Parti yapalım. Aa! Robotun dans hareketlerine bak.
Cricket, ondan uzak dur.
Maksimum tehdit algılandı. İmhaya hazırlanılıyor.
Hey, onları yiyemezsin.
Oh.
Bırak! Biftek akşamı için onlar bize lazım.
Cricket, raylardan çık hemen, çok tehlikeli.
Bill, bastonumu al.
Oğlum bırak şunu.
Aile geleneğimi mahvedeyim ha? Asla! Sen kendin söyledin. Onlar biftek akşamının kalbi.
Hayır, bu doğru değil. Biftek akşamında önemli olan biftek değil, ailedir. Başka başka biftek alabiliriz ama başka bir Cricket alamayız oğlum, biliyorsun.
Deniyorum.
Bomba geri alındı. Zafer, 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 zafer.
Ha, sanırım zafer tuşuna çok erken bastım. Ne yapalım? Yemek?
Aa, evet.
Bir sebepten dolayı canım biftek çekiyor.
Benim de.